To
Hauptstraße.
Straight on at the roundabout. Take second exit. Exit coming up. Proceed about eight hundred meters to your destination.
Burası da çok güzel ya. Değil mi? Aynen.
Your destination is ahead.
Bu tekne turları.
Şehrin kasaba da güzel. Otantik.
You have arrived at your destination. The route guidance is now finished.
Bir yere park edip gezelim mi?
Olur.
Evet, yolumuzun üstündeki bir destination'ımıza geldik. Burası İsviçre'de Brienz diye bir kasaba. Şimdi ilk önce bu karşıdan başlayayım. Şöyle bir kasaba, sağlı sollu evleri. Şöyle Avrupa'da zaten evler hep bu tarzda. Dışarılarda, kasabalarda. Şuradan aşağıya gidiliyordu. Nereden gidiyorduk aşağıya? Dur. Şöyle tekrar. Bu arkadaş Türk herhalde. Arabayı da oraya park ettik. Yani parkmatik var. Parayı attık, geri atıyor. Attık, geri atıyor. Bir türlü ödemeyi yapamadık. İnşallah ceza yemeyiz orada da. Zaten gelirken bir otoyolda ışık yandır, radar ışığı. İnşallah ceza gelmez. İnşallah bize değildir. <laughs> Şöyle insanlar buradan yürüyor, aşağıya iniyor. Bakalım. Aa. Buradan suyuna bakalım. Suyu masmavi. Ya bu bizim üçüncü gölümüz İsviçre'de. Suyun rengi böyle. Masmavi. Şeyde Avusturya'da koyuydu suyun rengi. Ama bu heykel de heykel değil. Heykel ahşap. Ahşaptan oymuşlar bunu. Ahşaptan güzel işçilik yapmışlar. Karşıda yine köyler, kasabalar. Şöyle umarım gözüküyordur. Diğer tarafta deniz gibi ya. <laughs> Burası destination'ımızdaki ikinci yerimiz. Diğer yerler yol boyunca görüp durduğumuz güzel yerlerdi. Daha karşıda yine şelale. Artık bunlar buraya özgü bir şey. Her yerde görebilirsiniz bu şelaleleri. Ve şu karşıda da şelale. Bakın. Dağın arasından akıyor.
Göl, kar manzaralı dağ, yine aynı şekil. Yukarılarda kar manzaralı dağlar. Güzel değil mi? İnsan huzur buluyor. Neyse biraz bu kadar göl manzarası yeter. Şimdi biraz şehir içinde gezeriz. Veya böyle ilginç şeyler bulursak onda videosunu çekeriz. Dedim ya, insanlar burada yaşlanmıyor. Görüyor musunuz? Dayı yine emekli olmuş. Belli. Şey var, e, treni gördük. Bu yol üstünde çekmiştim treni. Burayı, bu dağları trenlerle de geze, trenle de gezebiliyorsunuz diye. Burada da var tren station'ı. Bilmiyorum, trenler böyle durup bekliyor insanların gezmesine, yani gezmesi kadar bekliyorlar mı yoksa sadece durmadan gidiyorlar mı? Onu bilmiyorum. Manzara güzel. Burada da böyle tekne turları var.
Şöyle biraz gezelim aralarda. Evlere bakalım, bahçelerine bakalım. Hem de yol üstümüze arabamıza bakalım. Ceza yemeyelim. Çünkü Almanya'da bizi çok uyardılar. İsviçre'de dikkat edin. Hız sınırı yapmayın veya park cezası almayın. Alırsanız ödemek zorundasınız. Bir şekilde sizi buluyorlar ki öderiz. Bulurlarsa. Ödemezseniz de bir daha İsviçre'ye gelemezsiniz veya geldiğinizde tutuklarlar diye uyarmışlardı bizi. O yüzden dikkat etmek gerekir. Bir daha gelir miyiz? Nasip inşallah. İmkanımız ve zamanımız olursa gelmeye çalışırız. Güzel bir yer. Ha. Arabayı oraya park etmiştim galiba. Araba yok. Ne güzel. Yok mu? Ha, orada. Korktum bir an çektiler diye. Şurası çok güzel. Ekrem. Beğendin mi burayı?
Evet.
Evet. Aferin. Hadi gel. Gel biraz daha gezelim gel. Efendim.
Corn.
They have what?
Corn. They have corn.
That's lake.
They have a corn there.
Where?
This side.
Okay, show me.
Let me show you. It's side.
Hadi göster. Hadi göster bakalım. Yavaş git. Yine böyle hediyelik eşya dükkanları. Sağlı sollu. Ha, burası restoran.
Not here. Uh, before here, maybe went up there. Outside there, you do not, not the car.
Araba burada.
Before we are
Bir sıkıntı yok şimdilik.
Um, there's a sidewalk.
Evet, bir sıkıntı yok. Gezerken böyle yine manzaraları çekeyim ya.
They have this way corn.
Nerede? Burada internetten gelmeden önce baktım, kale de var. Şimdi o kaleyi bulmaya çalışacağız. Kale de herhalde aşağı tarafta. Çünkü biz bu taraftan geldik. Kale falan görmedim. Ha, yukarıda yine seyir terası var. Karşıda. Efendim. Evet, bugünkü rehberimiz Ekrem. Ekrem, göster ne buldun bize? Ne buldun? İnsanlar yine resim çekiniyor.
Pick me up. Pick me up. Pick me up. Pick me up.
Burada bir şey bulmuş.
Pick me up.
Aa. Dur. Havuz var, havuz var diyor.
You see cool down there.
Havuzu bulmuş.
It's down there.
Evet. Evet. What is that?
Baba.
O ne? O ne beyaz şey? What's that?
Which one?
That one.
Cow.
Ah. What is cow?
They get the milk from in it.
Şey, inek. Neymiş? İnek.
In it.
What is that? O ne?
In it.
Aferin. Bak böyle
In it. Corn. Corn.
göl boyunca yürüyüş
I want to go to corn.
yapılabiliyor. Nereye kadar gidiyor? Orada yürüyüş yapıp bakalım.
Baba.
Karşıda inekler otluyor. Güzel yer ya. Ben burayı da beğendim. Burası da güzel. Tuncay, burası mı? Hallstatt mı? Avusturya.
Burası.
Burası mı?
Orada güzel, burada güzel. Burası daha doğası daha böyle canlı, daha hala şişesi.
Güzel değil mi?
Aynen. İki dağ var.
Hadi gidiyoruz, hadi gel. Yap. Hey hey, yapma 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 yapma. Şşş. Let's go. Evlerin çoğu ahşap. Şöyle görüyorsunuz, bin sekiz yüz kırk sekiz herhalde yapılış tarihi. Gel. Burası emlakçı galiba. Ha, otel olabilir. Otel. Gel. Ha, otel rezervasyon. Ha, kapı kolu ilginç. Hem balta hem mızrak. Kapı kolu. Gel dedi, gel. Ekrem gel. Yine oteller.
Din din din. Din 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 din.
Bu taraflarda bir şey yok. Aslında aşağıdan yürüsek daha iyiymiş. Buradan belki bir şey görürüz diye. Genelde otel, evler. bin sekiz yüz otuz beş, bin dokuz yüz seksen beş.
Baba hayır değil. Baba hayır değil.
Herhalde bu yapımı veya restore veya tekrar yapıldığı tarih olabilir ikincisi.
Tuncay amca.
Yine ahşap oymacılık. Gel karşıya içelim gel. Gel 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 çabuk. Tuncay arabayı buraya getirdi. Yine ahşap oymuşlar. Bu ahşap işçiliği burada herhalde şey. Önde gelen bir şey. Ne bileyim. Yüz hatlarını güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi fındık. Fındık ağacı. İsviçre'de fındık ağacı. Demek ki fındık oluyor burada da. <laughs> Bu ara, bu ara ilginç bir şey buldum. Ne buldum onu göstereyim size. Ne amaçla yapılmış bilmiyorum. Şimdi gördüm. Bu köprü. Burada kızaklar var. Görüyorsunuz zinciri. Karşı tarafta aynı şekil. Böyle buraya kadar gidiyor galiba. Böyle buraya kadar taşıyorlar, getiriyorlar. Ama büyük ihtimal düşündüğüm gibi sebebini bilmiyorum. Niye böyle bir şey düşünmüşler? Vardır bir sebebi, bakmak lazım, araştırmak lazım. Onlar niye buraya böyle move yapılıyor? Bakmak lazım. Ya kaleyi arıyorduk, kaleyi bulamadık. Büyük ihtimal bu. Yani bu dediğim gibi ya kale ya kilise. Bu demiş olduğum karşıdan çektiğim şelale burada. Kaleyi bulamadık ya. Belki de o, bilmiyorum.
Şöyle. Bir böyle çok fazla zamanımız yok. O yüzden böyle kaleyi aramakla da zaman geçirmek istemiyoruz. Şelale bu. Hadi bunu kale olsun. Gördük diyelim. Şu karşıda yine ya kilise bu ya ev veya şato. Oradan da aradan şelale akıyor. Ee, şu arada yine bir şelale var. Çok güzel ya. Neyse bakalım yol boyunda daha neler göreceğiz. Gördükçe de çekerim artık. Hadi buradan gidelim. Şu suyun rengine bakın ya. İsviçre dedikleri kadar güzel. Şimdi daha aşağılara, güneylere indikçe daha güzel yerler göreceğiz. Neyse, beni bekliyorlar. Hadi yola devam. Şimdi burada gördüğümüz ahşap oymacılığı. Sırf bunun için geri döndük.
Mommy,
Drone da göründü. Şuraya bakın.
mommy, mommy.
Bak karşıda.
This, mommy, this that stuck my little hand.
Şöyle. Abimiz çalışıyor.
Yeah, her little one is tall.
Motoru aldı eline.
I stuck my little finger.
Böyle yapmış, bazılarını koymuş oraya.
You can stuck.
İşte ağaçları.
Um, um, but it's gonna take long or short. Baba.
Yeni binalar yapılıyor. Böyle mimari uygun yapsalar. Çok ahşap görünümlü. Tren de buradan gidiyor. Tren turu yapmak isterseniz.